Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyoruz. Bizi soracak olursanız biz de tatlıyız, iyiyiz, hoşuz. Şimdi diyeceksiniz ki TiKa ne oluyor? Ee, ben her zaman olduğu gibi gene modları karıştırdım. O yüzden Yeşim Çiftliği'ni mi oynuyorduk Derin biz?
En son onu oynuyorduk, evet.
Değil mi? Yeşim Çiftliği'nin modları karıştı, o gitti. Kitsune Çiftliği'nin galiba modları duruyor. Onları güncelleyeceğim, ona devam edeceğiz. Ama o gittiği için yeni bir seriye başladık. Serimizin adı... Derin de bilmiyor. <laughs>
Söyleyesim gelmedi yani.
Hayvan Çiftliği. Yani hiçbir yaratıcılık akmadığı için içimizden hiçbir şey bulamadık.
<chuckles> <chuckles>
Tamam.
<chuckles>
Bu arada yeni e, beyefendiler var. Yani birini zaten tanıyorsunuz. Diğeri yeni. Onu da görürsünüz.
Diğerini de tanıyorlardır.
Birini zaten tanıyorlardır animeden de.
<chuckles>
Diğer serilerden o beyefendiyi tanıyorlardır. Derin şimdi. Böyle şey yapabiliyoruz. Ee, Marnie'ye gitmek istersen alta yürüme.
Niye?
Yürüme. Ee, içeriden dolaş. Kasabadan.
Bug'lı mı?
Hayır, bug'lı değil de yani e, ben uyarıyorum.
Bug'lı değil mi?
Hayır, bug'lı değil.
Ne?
Bug'lı değil, ben sadece uyarıyorum bacım.
Ne var abi?
Uyarıyorum seni. Gerizekalı alma da sandık yapayım. Odunlarımı çaldı ya.
A, bende kırk dört tane var oğlum. Söyleseydin. Kömürü niye yere attın?
Yerim yok, yerim yok.
Ne ara bitirdin yerini?
E, buraları ilk başta ben bir temizledim de öyle girdim. Derin git tavukları sev.
Ha.
Ay bir de ilk gündeyiz. Bir şeker alabilir miyiz şu akide şekerinden? E Derin senden o tepki gelmedi.
Ne dedin?
Bir tepki bekliyordum senden, alamadım.
Ne dedin ki? Duymadım.
Ne gördün çiftlikte içeride?
Ha, büyüktü.
Bunu al. İlk gündeyiz. Bunları istediğin gibi ye.
Niye?
Sıkıldım yani. Her seferinde en başta başlıyoruz. iki yüz yetmiş enerji yetmiyor bana. Tamam mı? Siktir, ben traktörü ayarlamadım.
Ya, ben eskiden ma madendeyken şey yapıyordum. Yaban mersini salata var ya, ondan yiyordum.
Traktörü ayarlamadım.
Traktör yok mu?
Traktör var da ayarlamadım.
Ha, tamam.
Çağırma şey. <gasps> Yo, içeriden yapabiliyoruz. Mod config'den. Dur.
Wait a minute, wait a minute.
O nerede ki?
Ee, ayarlara gir en altta. Mod Options'ta.
O nerede? <chuckles> Ha tamam.
Test anywhere.
En altta.
O, o kadar altta mı?
Mesafesini kaç yapayım?
Ne kadar istersen.
dört yüz falan iyi mi?
Mesafesi kaçmış? Birmiş. Olsun. Traktör hızını da sıfır yaptım. Bir yapayım. Manyetik çap. Şöyle güzel bir rakam. dört yüz ver bana. Heh. Yapı fiyatını ellemeyeceğim. Garajsız çağrılabilir. Traktörü çağırma delete. Ee, ağaç fidanları değil. Büyümüşleri, fidanları, tohumları ama hepsini kes. Çalıları kes. Canlı ekinleri kesme.
C T R'de bir şey yoktu değil mi?
Galiba yok. Canavarlara da saldırsın. Tamam.
Ay kaydetmedim mi?
Save and close.
Kaydetmedim ama.
Bir more rings. Hepsi. Bonus ıvır zıvır mı? O da olsun. <laughs> Ne bileyim, ne olduğunu bilmiyorum ama hoşuma gitti. Default color. Light gray olsun. Kalsın. Yaptım. Yapmasa mıydım? Dondum. Dondum. Ha tamam, geldim. Ee, onun dışında başka ayarlayacağım bir şey yok burada ya. Diğerleri kalsın kendiliğinden. Hı. Ee, ayarlar, traktör sesini kapa. Traktör sesi falan duymak istemiyorum.
Oha.
Aa, sound effect volümü beş yaparsak duyabiliriz.
<clears throat> Yok hayır çok sesli. Ben öyle yapmıştım. Çok sesli.
Yok, sesi gelmiyor beşte.
Ben on yapmıştım hatırladığım.
Bacım, akide şekerlerini atabilirsin o zaman. YouTube sizde fazla mı sesi? Biraz fazla gibi. Böyle elli beş yapacağım. Daha iyi olur galiba.
Buradan hile kullanarak oynuyorsunuz diyen kişilere sesleniyorum. Siktir git sen hilesiz oyna. Teşekkürler. Beni ilgilendirmiyorsun. Defol git sen.
Bir şey diyeceğim, şu saman veren şeyleri kırsam sıkıntı olur mu?
Kır kır.
Okey.
Aşağı mı gittin sen derin?
Yo.
Ha, Marnie'nin oraya unutma. Kasabadan dolaş.
Neden ya? Çok merak ettim.
Ben uyarıyorum seni. Bir dost tavsiyesi. Hani bir dost tavsiyesi. Dinlersin, dinlemezsin, senin kararın. Derin, seslerini vere bas bakalım ne göreceksin.
Oha, ne ara yaptın?
Ham madde yazarken hamla madde ayrı değil mi? Evet. Bu, bu ne olsun? Altı. Altı olmasın. on yapalım, garanti olsun.
On tane chest mi yapacaksın?
Hayır yani. Sen, sen boş ver bacım. Ya! Şeyimi kırıyorsun bak. Derin gel şuraya. Yaban avuçlarını ek.
Chest'te.
Ay Derin, sakın kasabaya da gitme Derin. Sen bundan nefret edersin.
Niye? <chuckles>
<laughs> Ay ben çok sevdim. İlk bir şaşırdım da çok güzel.
Ben gidiyorum ya.
Oh, oh, um, Lakil Bey hoş geldiniz. Sana göz açıp kapayıncaya kadar bayağı zarar verebilecek birine yaklaşı, yaklaşacak kadar nazik misin? Öyleyim. Cehalet mutluluktur lafı doğruymuş. Sus be. Ah merhaba.
Neyi sevmem ben abi?
Parlaklığı.
Bu muydu gerçekten?
Evet. Parlak. Parlaklığı sevmiyorsun. Yalansa yalan de.
Sevmiyorum ama bende bir şey var sandım.
E o, e o zaman. E o zaman. Allah Allah.
Peki Marnie'de de mi aynı şey var?
Ne?
Marnie, Marnie'ye neden çiftlikten girmiyorum ben onu anlamadım.
Ya ben uyarıyorum seni. Bir dost tavsiyesi. Aa, burayı ne sandığı yapalım YouTube? Hadi bunu da şey yapalım. Peppercorn ne be? Sen nasıl şeyler buldun iki dakikada ya?
<chuckles>
Spice'ı nereye atacağım ki? Yemeğe atayım bari.
Neyi?
Peppercorn.
O toplananlardan.
Spice diyor. Uyu bacım uyu. Ben de bir hava durumuna bakayım. Yarın güneşli. Topraktan geçinmek diyor ki bu tüyümüz ilk hasadınız bekleyenlere falanlara filanlara ama. Ah bekarmış Lucky Bey. Bakın YouTube, ben size diğerini de göstereyim. Bakın. Biz bunu alacağız. Derin almazsa. Derin alırsa mücadele ederiz derinle. Derin.
Efendim?
Ne dedim?
Güldüm ben.
Peki. Peki sen kiminle evlenmeyi düşünüyorsun? Gene Sebastian'la mı?
<chuckles>
Hı?
Aa, bu kim?
Gelecek hayalin ne?
Zeno kim ya?
E kim?
Zeno.
O kim?
Şu farenin yanındaki yerde.
Tanımıyorum.
<chuckles> Bir mod ekledim ve haberim bile yok değil mi?
Evet. Ek modlardan gelmiştir. Benimle hiçbir alakası yok. Ben çünkü bunun ne olduğunu bile bilmiyorum şu an. Benim eklediğim şeyler hayvan modları efendim. Bu bölüm, bu, bu bölüm diyorum. Bu seri tamamen hayvanlarla alakalı oluyor. Derin uyu artık derin.
Ya ben burada çalışıyorum.
Derin uyu artık ya sabah olsun. İş yapacağız burada. İş, iş. Aa, bu arada şey yapacağız mı? Gene çilek ekeceğiz mi? Bacım.
Ha?
Çilek ekeceğiz mi gene?
Ekelim.
Ee, bu arada o şeyle ilgili bir şeyi değiştirmiş olabilirim festivalle ilgili Derin. Gene bir fikrim yok.
Yani festivaller de ekledim. Mesela yaz olsun çok güzel festival gelecek. Çok şükür, çok şükür birileri yattı. Derin o ses sana da geldi mi?
Hı hı.
Ne oldu? Ne oldu? Guk guk dedi birisi. Ne oldu? Evde yokuz, evde yokuz. <laughs> Ay sağ olun, almayalım. Ee, falcı diyor ki bugün diyor şansınız diyor berbat diyor yerlerde diyor. Hayvanlarla yaşamda diyor ki kendi çiftlik hayvan yetiştirmeyi düşünün. De, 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 de. Yaptık, bizim var zaten. Ay birileri beni aramış. Sevgili çiftçi TiKa, çiftlik hayvanlarına sahip olduğun için gurur duyduğunu biliyoruz. Tebrikler. Bizler hayvanları içtenlikle severiz ama ne yazık ki bazıları üreyemiyor. Bu yüzden daha fazla hayvan için bir yöntem geliştirdik. Siz insanlar eti seversiniz. O yüzden et için bir gün hayvanlarını kesmen gerekebilir. Sakın yapma gibi bir ünlemli bir ifadede bulunmuş, anlamadım. O yüzden olay şöyle. Şansımıza et burada ağaçta yetişir gibidir. Böylelikle hayvanlarını bize gönderirsen biz de sana karşılığında et yollarız. Onlara iyi bakacağımıza emin olabilirsin. Sana bir sihirli değnek gönderiyoruz. Sadece et ile takas etmek istediğin hayvanın üzerinde kullan. Hayvan ne kadar iyi bakılmışsa o kadar fazla et gelir. Ayrıca gönderdiğin hayvana göre sürprizimizden olabilir. Boyutlar arası arkadaşın. Not: asanın et satırına benzediğini biliyoruz. Bazı insanların kana susamışlıklarını tatmin etmek için böyle yapmak zorunda kaldık.
<chuckles>
Ne alakası var? Gelin bakayım küçük civcivler. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kesmeyeceğiz, kesmeyeceğiz YouTube. Hemen olma.
Daha eti yok onun, bir şey yok ya.
Büyüsünler, hallederiz. Derin çiftlikte bir farklılık hissettin mi?
Şekli farklı.
Değil mi? Bir büyüdü galiba.
Hıı.
Bu arada ben Ridgeside eklemiş miyim? Altta Andy Sophia'yı gördün mü Derin? Ay Expanded.
Expanded ekledim.
Var mılar?
Yo, yo, yoklar.
Yoklar.
Ama Expanded yazıyordu mod, mod klasöründe.
Evet. Olması lazımdı zaten Expanded'ın. Neyse tekrar deneyeceğiz o zaman Derin. Yapacak bir şey yok. Expanded niye güzel efendim? Sol tarafı var çünkü.
Evet. Ben de görmedim.
Bu sol tarafı ikimiz çok seviyoruz Derin'le. Ay bu Lucky Hill'ın hikaye kısmı YouTube. Morris işte şeyle geliyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ge- geçiyorum. Ay bu arada ben kendime bir hız vermeyi unuttum. Derin kendime bir hız veriyorum.
Ben de verdim.
Ya yavaş çekemiyoruz YouTube. Yapamıyoruz. Ama biz yok. Ama biz ı-ı. Merhabalar Pierre'cim. Senden şunları bir alayım. Aa, yeni tohumlar da eklemişim ben buna. Aha. Oha bunlar ne? Saplingler ne güzel gözüküyor. Oha Derin ben neler neler eklemişim. Bunların hiçbirini bilmiyorum ben. <laughs> Bunlardan niye haberim yok benim?
Şey değil mi? Ee, solucan.
Ne solucanı?
Solucanları gördün mü? Çiçek şeklinde.
Hayır.
Görmedin mi? Lale gibi bir şey galiba.
Aa. Ben neler neler eklemişim de haberim yok. Ay paralel evrendeki kocam merhaba. Ah selam yeni gelen çocuk sensin ha harika. O iblisi gördün mü? Kolları benimkiler... Ay, ay gene spor konuştu beni baydı.
Ha, Alex mi?
Ay, hemen, hemen bayıyor bu çocuk ya. Ay. Öf, Bilicim geç. Ver oltamı geç. Bakın YouTube tutabileceğimiz hayvanlar bu arada denizde gözüküyor. Ha gördüm tamam gördüm derin.
Neyi gördün?
De- Lale değil de Poppy'ye daha çok benziyor. Neydi Türkçesi? Gelincik mi? Gelincik olması lazım evet.
Hı hı. Gelecek.
Ona daha çok benziyor.
Bilmiyorum tam bakmadım direkt kırdım.
Böyle bir açlık görmedim. Merhaba Elliot. Ah beklediğimiz yeni çiftçi gelişini insanların konuşmasını ama üf, kes be. Elliot'ı sevmiyorum nedense. Hiçbir şey yok. Elliot bana ıh, yani. Elliot benlik değil YouTube.
Sen seviyor musun Derin? Aa bu ne? Altın çöp kutusu.
Level altı gerektiriyor.
Sen buradaki şeyi yapmadan nasıl ona baktın?
Neyi yapmadan?
Buradaki köprü yapılmamış. Nereden biliyorsun?
Nerede köprü yapılmamış?
E, sahildeki.
Ha, ben sahildekinden bahsetmiyordum.
Aa, etrafta başka mı var?
Şeyin orada da var. Farenin.
Aa bak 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 sahilde de var. Ay ay ay. Merhaba Sam. Dem derem dem dem. Aa, siktir, Expanded yok çünkü ben Expanded'ın gereksinim modlarını indirmedim. <laughs> Bizden istediği ekstra modları ben indirmedim çünkü Expanded'ın. Bu, bu ne? Tam Marnie'nin evinin önünde ortada bir çöp kutusu var.
Evet, <laughs> onu ben de anlamadım.
Ay. Bu alttan dönünce çok uzun oluyor YouTube. Ben derine bu yüzden dedim. Bakın iki saatte geliyorsun.
Ya ben ya hiçbir şey olmadı alt taraftan gidince.
Zaten olmuyor ki.
Niye o zaman oradan girme dedin?
Çok uzun sürüyor çünkü.
Ne uzun sürüyor?
Çok uzak alt taraf o yüzden.
Ya salaksın abi.
Ben uzun olduğu için oradan git gel yapma <laughs> dedim.
Köyden dolanmak daha uzun oğlum.
Doğru, o da var. Neyse acilen sizleri sevdik mi? Pırıltı. Pırıltı neden siyah?
Ona zenci, diğerine kakao yerine pırıltı desek daha iyiymiş. Neredesin? Ben diğer civcivi bulamıyorum. Aa, içeri giriyorlar. Aa, derin baykuş.
Belki.
Derin. Nereden geldiği belli olmasa da harika görünüyor. Derin kutsandık. Vay. <laughs> Bak derin. Derin derin. Neredesin derin? Bak. Kutsanmışız. Niye aldın şimdi be? Şimdi normalde YouTube şey değilim bilirsiniz. Ama bu zenci ismini gerçekten hak ediyor. Ya, buraya niye koydun? Bunu arkasına koyalım. Ee, yapacak bir şey var mı? Yukarıya dolaşayım ben. Sen dağ tarafını dolaştın mı derin?
Dolaşmadım.
Tamam, ben dolaşıyorum. Aa, şeyin önünde de var derin. Ee, otobüs durağında sola gitti, gidiyoruz ya, orada da var. <gasps> Doğru, ben bu kısa yolları da ekledim. Bir de bazı yerlerde kısa yollar var bacım. Satoru Gojo. Neredesin? Aa, merhaba. Paralel evrende derinin kocası. He- hemen gidiyor. Kıskancı görüyorsunuz değil mi? Kıskancı. Ben böyle bir kıskançlık görmedim. Tamam, senin olsun. Tamam. Tamam. Yedik sanki kocanı ya. Derin uyu uyu.
Bekle, ben oltamı alamıyorum.
Aa, bu arada ben e, mobilya modu ekledim mi?
Ya ben oltama... Ha, çünkü geç oldu saat.
Ekledim. Ama galiba sadece görünüş değiştiriyor. Neyse canım, sorun olmaz. Videoyu bitirmem gerekiyor mu? yirmi yedi dakika bitirmem gerekiyor.
Ay yağmurlu bir günde. Efe Aa, kış! Kış defol. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu bölümlük bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki Stardew Valley hayvan çiftliğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.